Şimdi öncelikle hard diskteki kayıt sürelerini belirlemek için menüye giriyoruz. Menüde record bölümü var. Record bölümünde şuradan edit kısmından, tabi bunlar hep Türkçe karakter olacak. Yani Türkçe'ye çevrilecek birazdan versiyon atınca. Burada bu işaretliyken herhangi bir işlem yapamıyoruz. All day'i kaldırdığım zaman burada e, pazartesi için işte saat tarih ayarlaması yapabiliyorum. Üzerine tıkladığımda istersen buradan, istersen mouse'un orta kısmını ilerleterek saat işte ayarlayabiliyorum. Diyelim ki sekiz sabah ile e, akşam on, on dokuz arası kayıt yapsın diyorum. Ee, buradan bu bilgiyi kopyalayacağım ve bütün günlere all'u işaretleyerek bütün günlere uygula diyeceğim.
Hangi kamera olduğunu seçiyor.
Uyguladım. Şu anda birinci kamera için yapıyoruz sadece. Analog bir burada açık. Kapattım. Şu anda pazartesi gün birinci kamera için tüm günlerde sabah sekiz ila on dokuz arasında kayıt yapacak.
Alo. Şey yükledim şimdi ben işe. Ee, şey ama fiyat sormadı öyle. Kredi kartı ödedi.
Diğer zamanlarda kayıt yapmayacak.
Sormadı. Bir de şimdi baktım şeylere.
Şimdi bunu bütün kameralara uygulayacağım.
Zaten fiyatı olanların üzerinde fiyatı yazıyor.
Yine kopyala diyorum. beş tane kameramız var.
Fiyatsızlar da indir yazıyor.
beş, beş kameraya kadar seçiyorum.
Hı hı, yani bunda fiyat yoktu.
OK diyorum.
Hı.
Apply diyorum ve işlem bitiyor. Bunu tersine çevirmek için aynı işlemi tersten yapıyoruz.
İşte denemek için mi yaptı? Kim bilir, olabilir vallahi, bilemiyorum ki.
Edit diyoruz.
Hmm.
Buradaki e, kamerayı saatini sıfır sıfıra getiriyorum.
Hı, iyi. Şimdi evet evet ben çalışıyor da seninkini daha şey yapmadı.
sıfır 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 yaptığım zaman sürekli kayıt yapmış olacak.
Edit yapsınlar. Hı.
OK diyorum.
Şimdi işte yaparken şey yaptık.
Şimdi bunu kopyalıyorum.
Bana da göstersin. Benimkini çünkü otomatik yaptılar, ben görmedim.
Bütün günlere uyguluyorum.
Hmm, şimdi şeyi de yapacaklar da.
OK diyorum. Şu an bütün günler pazartesi günü, şey, bütün günler birinci kamera için kayıt yapıyor görünüyor.
Önce profile. Hı hı. Hı. Daha hiçbir şey konuşmadım ki.
OK diyorum.
Hayır, daha bitmedi ki.
Şimdi bunu bütün kameralara uygulayacağım.
Hı hı. Haydi
Kopyala diyorum. iki, üç, dört ve beş kameralara da uygula diyorum. OK diyorum. Apply diyorum ve işlem tamamlanıyor. Şimdi normal istenilen düzeye getirelim tekrar. Edit diyoruz. Saat seçiyoruz. Sabah sekiz, akşam on sekiz, on dokuz diyelim. OK. Kopyalayacağım şimdi bunu. Kopyala. Hepsini uygula. OK diyorum. OK. Sonra bunu da kopyalıyorum. beş kamera uyguluyorum. Bitti. Tamam. Kes.